Son olarak isterseniz bir soruyu daha alalım. Galiba 3 dakikaya sığdırabiliriz. Enteresan bir soru. Aşırı yorgunluk ve aşırı unutkanlık başlamış. Ne yapmam gerek diye soruyor izleyicimiz. Belki bilemeyiz, ne bileyim Covid falan geçirdiyse onun da yan etkileri olabilir belki. Ama bilmiyorum, dini açıdan da cevap vermek ister misiniz? Olmazsa diğer soruya geçebiliriz. Muallim Bey.
Unutkanlık bu insanoğlunun bir özelliğidir. Yaş ilerledikçe tabii insan unutkanlık problemi baş göstermeye başlar. Doktorlar bununla ilgili bazı önerilerde bulunuyorlar. Yani bu unutkanlığı %100 tabii ki engellemek mümkün değil. Bu Allah Teala'nın bir takdiridir. İnsan doğar, işte büyür, yaşlanır ve sonunda da ölür. Ve güçleri de zayıflar. Yani ilk başta nasıl güçsüz bir şekilde doğar insan, bir anneye babaya muhtaçtır büyümesi için. Daha sonra güçleri olgunluğa erişir ve ondan sonra gitgide zayıflamaya başlar. Yani bu kaderi tersine çevirmek mümkün değil, yok etmek mümkün değil ama bir nebze hafifletmek mümkündür. Nedir işte bazı hafızayı güçlendiren gıdalar var. Belki böyle beslenmeye, doğal beslenmeye dikkat edebilirler. İleri yaşta, yani yaşla ilerledikçe bazı zihinsel aktiviteler, ne bileyim yabancı bir dil öğrenmeye çalışmak da hafızayı güçlü tutmak için bir yoldur, iyi bir yoldur. Veya ne bileyim puzzle gibi, bulmaca çözmek gibi veya daha basit zihinsel aktivitelerde de bulunabilirler. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye çalışmak. Yani Kur'an-ı Kerim ezberlemek kolaydır. Bir Müslüman için bu güzel bir yöntemdir aslında. Yaşla birlikte ilerledikçe şöyle düşünmemek lazım, artık yaşımız geçti de biz bunu yapamayız. Tam tersine bu yaşlarda böyle bir faaliyet hem zihnin zinde kalmasını sağlar, hafızayı canlı tutar, hem de Allah Teala'nın kelamını insan ezberlemiş olabilir. Yani dediğim gibi bu kaderi tamamıyla yok etmek o mümkün değil.
Teşekkürler, dilinize sağlık Muallim Bey.